Reel sayılardan reel sayılara fx eşittir iki x artı bir fonksiyonun birebirliğini inceleyeceğiz. X değerini iki katının bir fazlasına götürüyor. Aslında şöyle düşünebiliriz. Farklı sayıların iki katının bir fazlası da farklıdır. Yani mesela f bir iki kere bir iki, bir daha üçe giderken farklı bir sayı olan f iki iki kere iki dört, bir daha beşe gidecektir. Tabii bunu genel olarak göstermek lazım. Dolayısıyla x bir eşit değil x iki iken herhangi iki tane reel sayıyı düşünelim. Bunların iki katının bir fazlası yani iki x bir eşit değil iki x iki olacaktır. İki katlarını aldım farklı sayıların. Dolayısıyla bir eklersem iki x bir artı bir eşit değil iki x iki artı bir olacaktır. Fonksiyon birebirdir. Bu eğitim setini ben Y K S'ye hazırlık anlamında oluşturuyorum. Bu videoları izleyenler onuncu sınıftaki fonksiyonlar konusunda görmüş olacaklar. onuncu sınıftaki fonksiyonlar konusunda doğrusal fonksiyonun grafiğini çizme de vardı. Grafik çizmeyi de bu video serisinde anlatacağız ama önceki bilgilere dayanarak burada da grafikten birebirliğin görülebilirliğini de gösterebiliriz. Grafik nasıl çiziyorduk? X yerine sıfır verelim. Fx'i y olarak düşünüyoruz. X eşit sıfır ise burası sıfır oluyor. bir, y eşittir bir. Y eşit sıfır ise yani iki x artı biri sıfıra eşitlersek x eksi bir bölü iki bulunur. Bu zaten bir doğru grafiğine sahip. X eksenini eksi bir bölü ikide, y eksenini birde kesecek. Y eksenini birde keserken x eksenini eksi bir bölü ikide kesiyor. Bunları birleştiriyoruz ve grafiği elde ediyoruz. Bu y eşittir iki x artı bir doğrusunun veya doğrusal fonksiyonun grafiği. Görmüş olduğunuz gibi yatay doğru testi ile sürekli tek noktada kestiğini görüyoruz. O halde birebirliği grafik üzerinden de görebiliriz. Doğal sayılardan tam sayılara fx eşit dört x eksi beş fonksiyonunun birebirliğini inceleyeceğiz. İki farklı doğal sayı alalım. Bunlar x bir ve x iki olsun, birbirlerine eşit değiller. Bunlar eşit değilse dört katları da eşit değildir. Yani dört x bir ile dört x iki de eşit değildir. Yine bunlar eşit değilse bunların beş eksiği de dört x bir eksi beş ile dört x iki eksi beş de eşit değildir. Bunlar dikkat ederseniz f x bir ve f x iki, yani iki farklı değerin görüntüleri de farklı oluyor. Dolayısıyla fonksiyon birebirdir.
Fonksiyon için tanım ve değer kümesi verilmemiş. Bu tip durumlarda tanım ve değer kümesini reel sayılar olarak alacağımızı daha önceden söylemiştik. Mutlak değerli bir ifade. Mutlak değerde şunu düşünelim. Mesela mutlak değer eksi k ile mutlak değer k'nın aynı olduğunu biliyoruz. Demek ki farklı sayıların mutlak değeri aynı olabiliyor. O zaman f bir ile f eksi biri düşünelim. Mutlak değer bir artı bir ve bu iki yapar. Farklı bir değer eksi bir. Eksi birin mutlak değeri artı bir. Eksi birin mutlak değerinde bir olduğunu biliyoruz ve bu da iki yapar. O zaman bir de eksi bir de nereye gidiyor? Aynı değeri ikiye gidiyor. Demek ki birebir değil. X küp eksi x fonksiyonu. Bir sayının küpünü alıyoruz ve kendisini çıkarıyoruz. sıfır ile bir arasındaki veya eksi bir ile sıfır arasındaki sayıların kuvvetlerini aldığımızda hızlıca küçülüyorlar. Ve kendisini çıkardığımızda, farklı sayılara bunu uyguladığımızda eşit olup olmayacağını söylemek çok net değil. Dolayısıyla incelemek lazım. X küp eksi x'i mesela hangi değerler sıfır yapar? Eğer birden fazla değer sıfır yaparsa zaten birebir değil. X parantezini alalım. Elde ediyoruz. Bu denklemin çözümünden x sıfır ve x kare bir çıkar. X kare ise eksi bir ve bir değerleri sıfır yapar. Dolayısıyla sıfır da eksi bir de bir de fonksiyon nereye götürüyor? Sıfıra götürüyor. Yani birebir değil. F A'dan B'ye bir fonksiyon. Bu fonksiyonun örten fonksiyon olması için F A'nın yani görüntü kümesinin B'ye yani değer kümesine eşit olması gerekir. Görüntü kümesinin değer kümesine eşit olması demek aslında B kümesinde boşta eleman kalmaması demektir. Şimdi bunu matematiksel olarak ifade edelim. Her y eleman B için, yani değer kümesindeki her bir eleman için fx eşit y olacak şekilde en az bir tane x eleman A olmalı. Yani B'deki her elemana A'dan bir elemanın gelmesi lazım. Grafik üzerinden de yorumlayalım. Bu fonksiyon reel sayılardan reel sayılara tanımlı olsun.
Değer kümem reel sayılar. Reel sayılar y ekseni üzerinde gösteriliyor grafikte. X ekseni üzerinde ise tanım kümesi olan reel sayılar gösteriliyor. Boşta eleman kalmayacağı için y ekseni üzerindeki her noktanın fonksiyon üzerinde bir karşılığının olması gerekir. Mesela bu noktanın bir karşılığı var mı? Bakın tabii ki var. İşte karşılığı buna A dersek B, hatta bir karşılığı daha var. Bu da C olsun. C de A'ya gidiyor, B de A'ya gidiyor. Yine benzer şekilde bakın şu eksi birin üst tarafındaki her bir y değeri için bir karşılık bulabiliriz. En az bir karşılık buldur. Ancak eksi birden aşağıdaki bir noktayı düşünelim. Mesela eksi üçü düşünelim. Y eksenine eksi üçten bir paralel doğru çizdiğimizde fonksiyon üzerindeki herhangi bir noktayı kesmiyor. O zaman eksi üç boşta kaldı. Dolayısıyla grafik üzerinden bu şekilde bu fonksiyonun örten olmadığını anladık. Örten değil. Dikkat ederseniz yine aynı grafik, tamamen aynı. Ama bu sefer f fonksiyonu reel sayılardan eksi bir sonsuz aralığına tanımlı olsun. Eksi bir sonsuz aralığına y ekseni üzerinde baktığımızda bakın her noktanın bir karşılığını bulabiliriz. Çünkü böyle yukarı doğru sonsuza doğru gidiyor iki taraftan. Dolayısıyla boşta kalan nokta olmaz. Bu fonksiyon örtendir. Tam sayılardan tam sayılara tanımlanan fx eşittir x eksi iki fonksiyonu örten midir? Tam sayılarda, yani değer kümesi olan tam sayılarda boşta hiç elemanın kalmaması lazım. Bu değer kümesini temsil etsin tam sayılar. Sıfıra kaç gelecek? Bakın bir elemanın iki eksi geliyor. Demek ki sıfıra gelecek olan iki, bire üç, ikiye dört, eksi bire bir, eksi ikiye sıfır. Dolayısıyla değer kümesindeki her elemana tanım kümesindeki iki fazlası geliyor. Yani değer kümesindeki hiçbir elemanın boş kalması mümkün değil. K eleman Z olmak üzere K'ya ne geliyor? X eksi iki geliyor. Peki buradaki x'ler ne? Eksi ikiyi bu tarafa atarsak K'nın iki fazlası. Dolayısıyla tam sayılarda, yani değer kümesi olan tam sayılarda boşta eleman kalmaz. Değer kümesindeki herhangi bir K elemanına iki fazlası fonksiyon yardımıyla eşlenecektir. O halde fonksiyonumuz örten. Fonksiyon kuralı aynı, sadece tanım kümesi tam sayılar değil, doğal sayılar. Değer kümesinde boşta eleman kalacak mı sorusunu sormamız ve düşünmemiz lazım. X yerine sıfır koyduğumuzda sıfır, sıfır eksi iki, eksi ikiye gidiyor. Peki eksi üçe ne gelecek? Yani eksi üç boşta mı kalacak? Dolayısıyla x eksi ikiyi eksi üç eşitlersek x yerine eksi bir gelmesi gerektiğini buluruz. Demin problem değildi. Çünkü tam sayılardan tam sayılara tanımlı olduğu için eksi bir tam sayıların içinde yer alıyordu. Ancak burada doğal sayılar var. Eksi bir bir doğal sayı değil. Dolayısıyla eksi üç, eksi dört, eksi beş boşta kalacaktır. Örten değildir.